Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Yanımda Jill var ve arkada da Julie. Bizim var ya küçük yavru köpek. Şimdi Fatih Reis'in yanına gidiyoruz. Onun çocuğuna vereceğiz. Yani onlar artık sahiplenecek. Süper bir aile. İyi de bakabileceklerini biliyorum. Çünkü en son köpeklerine yaklaşık bir 15 yaşına kadar filan baktılar. O köpek de dostlarım maalesef araba çarptı. Şimdi araba çarptı deyince diyeceksiniz nasıl araba çarptı? Biliyorsunuz bizim çavuş Asat'ın bir memuru kaçmıştı çavuştan, saldırmıştı. Onlar da o Asat'taki memuru ya da işte kardeşi hastaneye yetişmek için buradan çok hızlı gitmişler. Köpek de bir anda yola çıkıyor. Yani yolun orada gezerken o yüzden benim yüzümden ölmüştü. Tabii Fatih abi bana hiçbir şey demedi bu konuyla ilgili. Ben köyde duydum. Ya bu yavruyu da benden de yavru istiyordu. Bir bakabilir misin diye. Ben de buldum. Hatta bizim çavuşun yavrularından vermek istedim ama büyük gelir diye istemedi o. Bu yavruyu da güzel bir ev bulduk. Şimdi onların yanına gideceğim. Hem Fatih abinin çocuğuyla da ilk defa daha önce tanıştım ama ilk defa şimdi göreceğim. Bakın evleri de güzel dostlar. Böyle şey yapmış. Fatih abinin babası böyle acayip yazılar falan yazıyor yine. Görürsünüz zaten şimdi.
Bro, hoş geldin.
Fatih Reis ne yapıyorsun? Hoş bulduk. Bu nasıl bir kapı Fatih Reis ya?
Enteresan.
Kardeşim ne yapıyorsun? Sana arkadaş getirdik.
Sizler hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Dostlar Fatih abi zaten birçoğunuz tanıyor.
Selam.
Bizim işleri yaptı. Kendisi kepçe operatörü yapıyor. Başka işler de yapıyor bu arada.
Biliyorlar.
Gel Julie. Bu onun olacak bu.
Evet.
Gel. Senin ismin neydi kardeşim? Ha? Çok tatlıymışsın sen. İsmin neydi senin?
Tamam.
Ahmet mi?
Tamam.
Ahmet. Bu senin kardeşim. Sana getirdik bunu.
Tamam, anladım. Anladım.
Bunun ismi Mars ama sen istediğin ismi koyarsın.
Tamam tamam ablacığım, tamam.
Tamam mı? Bu senin arkadaşın olacak, dostun olacak.
Tamam tamam, olur. Ya benim kız merak etti de bayağı da ağlayıp duruyor.
Seninle birlikte büyüyecek. Sevdin mi onu?
Attın attın.
Dostlarım çok güzel ha. Köpekten de korkmuyor. Aferin lan sana.
Tamam, görüşürüz. Bay bay. Tamam tamam oldu. Hadi bay bay.
Çok güzel o. Biraz yaramaz, daha küçük bebek. Ama sen onunla büyürsün. Ona da güzel bir isim koyarsınız. Fatih abi şeyini yaptırdım.
Dinliyorum.
İç dış parazit.
Tamam, süper.
Ondan sonra karma biri yaptık. Bir aşı daha yaptıracağım. 15 gün sonra.
Tamam.
Ben alacağım senden yine götüreceğim. O aşıdan sonra artık aşıya gerek yok.
Tamam gel.
Dostlarım kardeş çok tatlıymış ama ya. Senin olan maşallah çok tatlı ya.
Ahmet.
Ahmet kardeşim gel bir öp beni.
Ahmet, beğendin mi?
Çok güzeldir o, çok. Birazcık yaramazdır ama dur. Aşı yapıldı ya bugün biraz durgun. Gel şöyle gidelim.
Evet, gördüm ben önce videolarda. Bayağı hareketliydi.
Ye abi çok bağırdı.
Sevdin mi onu? Gel sev, korkma gel. Bayağı, aa bak onun burası biraz kan olmuş. Niye? Çünkü bizim Rocky yemek yerken bunun burasını ısırdı. Sana mama bırakacağım. Getirmeyi unuttum, biraz idarelik mama getireyim.
Tamam.
Alıştığı mama var biliyor musun abi?
Tamam süper.
Ondan sonra kendini ayarlarsın artık.
Bakarız.
Her şeyi yiyor you know.
Aa, lan ne güzel.
Sen çavuşun yavrularından verelim dedin, istemedin.
Ne güzel. Yok kanka böyle büyük istemiyorum ya. Vallahi küçük olsun.
Abi bu biraz büyüyecek ama.
Büyüyecek canım, bu kadar olacak.
Ama deli bir köpek olmaz.
<laughs>
Bak şeye resim çekiliyor, çeksin.
Ha, o çekiyor çekiyor, ben oradan alacağım.
Çekiyor çekiyor.
Dostlar bakın size şöyle bir etrafı da göstereceğim. Bakın şöyle yazılar falan var. Bunlar çok güzel yazılar. Ben ilk geldiğimde burayı ev olduğunu değil bir kahve falan zannettim. Hani böyle bir restoran gibi bir şey. Bunu da Fatih abinin babası böyle yazılar yazıyor. Abi bana da şöyle birkaç yazı yazsan ne güzel olur be.
Yazarız ya sana yazar.
<laughs> Fatih abinin babası Temel abi. Çok güzel yapmışsın.
Gel, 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 gel. Gel çekinmeyin.
Onlar biraz utangaç kızlar ya. Onlar sizden utanır.
Yok.
TikTok'ta başka şeyler yaparlar.
Yapsın. Yapsınlar.
Dostlar bakın şöyle güzel yazılar var. Ben de bu son zamanlar böyle yazılara sardım. Ye, ben Fatih abi dedim abi burası restoran mı demiştim.
Çağır, çağır, çağır gelsin.
Hatırlıyor musun abi sana ilk baş?
Ya evet.
Sen de bizim ev burada dedin.
Aynen öyle.
Çok güzel dostlarım etraf. İşte ben böyle bir şey hayal ediyordum aslında ama maalesef olmadı.
Limon mu?
Bakın ne güzel girişi falan süper. Tam böyle çiftlik şeyi gibi havası var böyle. Vay be Fatih Reis.
Ne içersin?
Maşallah.
Kahve yapayım mı?
Yok abi yedik içtik, ben sırf seni bekliyorum.
Yani.
Ha bu arada sana borcum var, onu da vereceğim.
Eyvallah. Sıkıntı yok.
Şimdi videodan sonra. Ahmet nasıl, sevdin mi arkadaşını? Bu senin böyle dostun olacak kardeşim. Köpek seveceksin. Bundan sonra insanları az sevip köpekleri fazla seviyoruz, tamam mı? <laughs> Sloganımız bu. Çok tatlıdır o. Ama buna dikkat et. Bu arada bir böyle seni ısırmaya çalışır. Paçandan tutar. Oynar.
Yarın oyunlara başlar bu.
Ye. Fatih abi aklında olsun. Sen zaten tecrübelisin. Ben videoda da dedim. Senin köpeğin başına gelenleri anlattım.
Hı hı. Evet duydum.
Bir tık da benim yüzümden oldu. Biliyorum sen bana bir şey demedin ama bebekken biliyorum paçalara falan çok yapışıyorlar. Hani aklında olsun, korkmayın you know. Arada bir çok bokunu çıkarttığı zaman poposunu hafifçe vuruyorsun.
Yok yok biliyorum, sıkıntı yok.
Yalnız çocuk çok efsane dostlarım ya. Ben böyle inşallah benim de böyle bir çocuğum olur. Ahmet bıraktın köpeği arabaya koştun. Vay kardeşim vay. Sen kaç yaşındaydın?
Yaşındayım.
Ha? Kaç yaşındasın?
3 yaşındayım.
3 yaşındasın. Şeyi Jill, o köpeği bir geçsene, onu arabayla resim çekeceğim. Orada orada. Bak şuraya gitti, şuraya.
Kapak resmi yapacağım. Sen köpeği tutacaksın tamam mı Ahmet? Ben de bir güzel kapak resmi çekeceğim. Maşallah ya, çok yakışıklı bir çocuk.
Yakışıklı mı diyorsun?
Yeah. Baksana yüzüne. Adam baby face yüz var. Heh, onu öyle bir resmini çekelim Cihan. Dur anam ne güzel ya. Baksana bir Ahmet bak bir.
Ahmet.
Heh. Vay kardeşim ya, efsane bir çocuk bu ya. Fuck. Ustam çok tatlıymış ya. Köpek de iyi oldu ona. Hem ona köpek de büyür, arkadaşlık olur. Bir de o da yavru, o da büyük bir ihtimal 10 yaşına geldi, o da Allah nasip eder ömür verirse. Ye beraber zaman geçirecekler.
Şu direksiyonu tuttur bakayım Ahmet.
Ha, direksiyonu bir tuttur bakalım.
Tuttur. Ayağını koy yukarı.
İyi Fatih abi, korkmuyor köpekten.
Korkmuyor. Korkmaz ya bu.
Bazı çocuklar var ya böyle köpekler korkar.
Ha.
Çalıştır arabanı da.
Arabası çalışıyor mu? Basıp gitme. <laughs>
Evet.
Geri git bakayım.
Gidiyorum.
Bas gaza.
Fatih abi bu kız kim?
O da benim kızım.
Senin iki tane mi çocuk var? Merhaba. Sevdin mi köpeği? O ne ya? Teker takıldı.
Tekere taktığımı.
Bakın dostlar, köpek de arabanın içinde ama biraz korktu o.
Baba şimdi tekere ne oldu?
Aküsü bitmiş. Aküsü bitmiş. Bir gitmeye çalışıyor, gidemiyor. Ön vites yap. Sol yap direksiyonu.
Hadi bir sürü de görelim.
Aküsünü bitirmiştir.
Çocuk küçük de yani küçülmüş de hani öyle bir şey var ya, büyümüş de küçülmüş gibi.
Evet.
Yeah. Vay be. Aman çarpma Demir. Dostlar bakın o da orada masum masum duruyor ya onun yanında. İyi oldu çünkü bu sevgi ilgi isteyen bir köpek. Yavru ya. Onlar da hem iki kişilermiş. Ben Fatih abinin sadece bir oğlu var biliyordum. Kızı da, sen köpek seviyor musun kardeşim? Ha, çok mu seviyorsun? İyi, güzel. En azından çocuk bir eve gitti. Biliyorsunuz bana geldiğindeki bayan da, getiren bayan da demişti. Güzel bir yuva bulalım. Fatih abigilden zaten başka iyi bir yuva bulamazdık.
Eyvallah, sağ ol.
Ben biliyorum çok iyi bakabilecekleri durumlarında olduğunu biliyorum. O yüzden kafamız rahat. Bayanın da şimdi içi rahat olacak.
Gel. Gel.
Fatih abi senin en sonki köpek kaç yaşına kadardı?
Gel.
Ben 15 dedim ama.
Kanka ben 26 yıldır buradayım. O benim ikinci köpeğimdi.
İkinci köpek ama bayağı yaşlıydı değil mi?
Evet. O benim
Baba
Sen bana bir şey dememiştin de o köpek abi benim yüzümden ölmüş.
ikinci. Ya boş ver.
Ben köyde haberini geldim. Yo, videoda söyledim.
Eyvallah. Boş ver.
Şey, çavuş olayında oldu.
Al.
Ay kardeşime bak ya.
Al. Efendim kızım.
Çok tatlı bir çocuk. Ben çok seviyorum çocukları.
bir şey diyeceğim.
Efendim.
Johnny öldü mü?
Yok.
Yok yok, o tatile gitti.
Johnny kaçtı, tatile gitmiş.
Tatile gitti.
Arkadaş bulmuş kendine.
Ye, başka bir kız arkadaş bulduğu için gitti.
Kafana dikkat et Ahmet.
Aynen ya o Demir. Abi ne güzel şeyler yapmışsınız buraya ya.
Önce insan ol, sonra vezir. Rezil olursun, reis Dursun. Abi senin ismin Dursun muydu? Temel değil mi?
Benim ismim Temel.
Ha, ben öyle biliyorum.
Karadenizli'nin temeli.
Temel abi beni ilk geldiğinde terslemişti, sen biliyor musun?
Yok.
<laughs> Abi isminle ilk defa köyde birine isim sormuştum. Ne yapacaksın ismimi?
İsmi ne yapacağım?
<laughs> Aynı benim kafam.
Karadeniz olunca.
Ben de öyle abi. Bana soruyorlardı. Adın ne? Nereden geldin? Ne yapacaksınız diyordum. İlk defa bana onu sordu.
Şurayı oku bak ne diyor bak.
Hangisi?
Şunu.
Ben şu mu?
Evet.
Ben ilkokul 4 yazarıyım. Gök kubbede, galakside yaşarım. Yo yazarım. Adres sorana kızarım. Vay be. Temel Reis ya. Çok güzel bir adam.
Şunu
Sözü de şey. Bakın böyle hep özlü sözler.
Sevdin mi?
Uçuk kaçık ben yazar ne yazar?
Senin olsun artık, tamam mı? Adı ne olacak?
Belki yanlış yazarım. Çok enteresan yazılar. Bana da birkaç tüyo verirsin, bizim oraya yazayım ya.
ya tabii ki. Neden? Ya şimdi ben ne biliyor musun?
Ye.
Bırak birazcık ortalık etrafı keşfetsin.
Aklına geldiği anda zaten bir beyin idrak ediyor, çalışıyor.
Ye.
Yoksa ben düşünerek şu olmuş, bu olmuş.
Ama çok güzel yazılar.
Şimdi içeriye gel bak, gel.
Ben acayip beğendim.
Gel bak.
Dostlar bakın bura gerçekten güzel yapmışsınız Fatih abi ama ya.
Gel. Gel bak.
Bak şurayı sana bir de şurayı göstereceğim size.
Bak. Sen çek şeye de.
Ahmet bunun adı ne olacak oğlum?
Ben buraya televizyon getirecekler, gelecek de çekilecek de. Bak. Şu yazılara bak.
Uuu bu ne abi ya? Vallahi dostum adam evi mevi içine girmiş.
Ya onun daha ötesi de var.
Bir ışık açalım abi ya. Bir göstereyim şöyle. Şeyi. Einstein gibi ya. <laughs>
Şimdi
Bak tavanlara kadar var. Heh, lamba iyi oldu. Hayaller seni bekliyor. Reis ne? Bakanlar Kütüphanesi. Çok güzel ya. Vallahi nereye geldik abi ya? Bu nasıl bir yer?
gel.
Ayakkabımla girsem olur mu?
Gel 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 gel. Zaten burası yazıhane, anladın mı?
Siz burada, bura ev değil yani ha?
Buraya ev değil bak.
Ha. Oo.
Oraya ev değil. Burada ben kaçamak yaşıyorum.
Anladım. Burası senin şey gibi, kaçış mağaran gibi bir şey.
Ha.
Kendi rahat ettin, kafanı dinledin. Dostum acayip güzel bir yer yapmış ya.
Ya işte ben
Vallahi.
Ben okumadım.
<laughs>
İlkokuldan 4'ten kaçtım.
Vallahi bir de okusaymışsın Temel abi, demek neler yapacakmışsın ha.
Her
<laughs> Yemin ediyorum.
şimdi
Baba gel devam edelim.
bütün ne diyeyim ki sana? Çok farklı bir şeydi. Yani bu kimsenin yapmadığını yapayım dedim.
Evet, çok beğendim ben. Türkiye'de nadir bir şeylerden birisi bu gerçekten.
Şimdi amaç nedir? Geldin dünyaya bir şey eserin kalsın.
Evet.
Bir eserin kalsın. Yoksa hatırla.
Hatırlan ha.
Şimdi burada binlerce yazı var mesela.
Evet.
Şimdi amaç nedir biliyor musun? Bunu çözmek lazım. İşte adam diyor ben okudum yazdım.
Evet.
Ne anladık, okudun yazdın da neyi çözdün onu anlayamadık. Yani şimdi her gelen diyor ben 4 dil biliyorum diye.
<laughs> Doğru diyorsun.
Tamam 4 dil biliyorsun. Boşta geziyorsun. Ne anlamı var?
Değil mi? Doğru.
He?
Çok doğru. Bakın acayip güzel bir laf söyledi.
Şimdi bak şurada bak şu yazılara bak. Orada ne diyor? Olan olmayana borcunu versin. Anladın mı?
Olan olmayana borcunu versin.
Versin. Nedir biliyor musun?
Ne demek abi o?
Bir beyin yapısı. Şimdi yoldan geçiyorum. Benim param yok. Ama bir yön görset.
Evet.
Bir yön görset.
Dostlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bu videoyu iki part yapacağım. Bir de ayrı bir video Temel abiyle çekmeye geleceğim. Enteresan şeyler oluyor burada.
Gel çok. Şimdi burası ne biliyor musun? Çok farklı bir şey mesela. Bak şurada ne yazıyor şurada?
Hayallerin seninle gider.
Asaletin nerede tüter?
Ha.
Yani sen şimdi dünyaya geldin, bir şeyin var. Yaşamıyorsan bir anlamı yok ki. Ha burayı oku bakayım ne diyor?
Benim adım Deli Reis. Şu ne abi?
2.
2. Benim yerim belli. Şu ne? Ha, reis dursun ha.
Dur.
Dur reis dur. Benim yerim belli. Dostlar benim Türkçe biraz sıkıntılı olduğu için tam anlayamıyorum.
Hiç önemli değil. Bak gel buraya. Şurada ne değil? Zengin kendi çoban olmuştu. İki ne karısından haber var ne parasından haber var. Şunu oku. Gel. Şunu oku.
Baba bankamatik, kız sosyetik, oğlun kumarmatik, hanım gezme.
Oğlan kubarmatik, hanım gezmematik.
Vallahi seninle ayrı bir videoya geliyorum ben.
<laughs> Gel.
Vallahi dostlar ben Temel abiyle ayrı bir videoya geleceğim.
Şimdi şurayı oku. Bak gel şunu oku.
Seninle bir ayrı bir video daha çekelim, tamam mı?
Şimdi bak tabii ki. Bak şunu oku.
Yeri gelir tütersin, yeri gelir gidersin, geri gelir ötersin. Reis suçun ne?
Şun nedir?
Nedir?
Bak.
Evet.
Şimdi bu
Fatih abi ikinci bir videoya geliyorum ama baban ne olacak? <laughs> Tam şu videoyu bitireyim bir dur. Temel abi bir videoya geleceğim seninle.
gel gel tabii ki gel.
Müsaade var mı? Tamam.
Yani
Şey nerede? Ahmet nerede?
gel.
Acayip bir kapının arkasındaki yazıyı acayip beğendim.
Evet.
Bir tane yazı gördüm. Ahmet nereye gitti?
Tabii hiç
Ahmet buraya gel oğlum.
Ha orada mı? Dur ben gideyim. Kardeşim ben gidiyorum tamam mı? Buraya geleceğim yine. Ana senin de peşinden geldi. Ne güzel. Ne güzel. Bana bak, iyi bak ona tamam mı? Onu bolca sev. Ona fazla kızma etme.
yok yok o
Her gün kırbaçlayacağım onu.
<laughs> Bineceğim üstüne, bineceğim.
<laughs> Bineceğim, vuracağım kırbacı.
<laughs> Bu öyle bir çocuk değil ha belli. Kendinize iyi bakın dostlar. Burada videoyu bitireceğim. Ben buraya bir part daha videoya geleceğim. Zaten onun ikinci aşısı var. Ona da geleceğim 2 hafta sonra. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.
hürmetler paşam.
Bye bye. Hadi Temel abi görüşürüz.
Hiç çekinme bak. Gel çek.
Geleceğim abi. Onlar oraya ayrı bir video çekeceğim. Fatih abi hayırlı olsun.
Görüşürüz kanka. Kendine iyi bak. Eyvallah.